Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Tulga, illüzyonistim. Yaklaşık on on bir yıldır bu işi yapıyorum. Bugünkü oyunumuzda gerekli olan malzemeler dört tane dikdörtgenler prizması, bir tane de hesap makinesi.
Evet arkadaşlar, telefonu görüyorsunuz.
Bu prizmadaki sayıları gösterelim önce.
Evet, ben de göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Ben Ata bu arada. Yeni gelenleriniz olabilir. Kanalın kurucusuyum. Böyle fantastik şeyler yapıyorum.
Tamam, C E O.
<laughs> C E O. Yeşili gösterdim mi bu arada?
Yok, turuncu göstermedim.
Ha, turuncuyu mu gösterdim? Bu kanalda, evet yine ben geldim. Bu kanalda her türlü şeyin eğitimini vermeye çalışıyoruz. Tulga da size küçük küçük numaralar, çok fazla para harcamadan, daha doğrusu kartlarınız olursa yapabileceğiniz çoğu numara. Anlatacak işte ya, bir şeyler öğreneceksiniz yani kısacası.
Yine söylüyorum, donate atarsanız daha fazlası gelir. Bunları şimdi kafana göre dizmeni istiyorum senden.
Tamam. Diziyorum. Tüm akademi halkı adına <laughs> diziyorum ve düzgün tutuyorum. Böyle şuralarda da oynuyorum. Evet. Umarım.
Tamam, şimdi bunları hesap makinesini aç. Şu şekilde toplamanı istiyorum hepsini.
Tamam.
yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş yedi çıkması lazım toplamı.
İsterseniz T R T Matematik videomuz oldu. <laughs> Buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Sınava bunları götürürseniz yanınızda çok işinize yarar.
Oğlum bir şey değil mi? Ajansı bir şekilde doğru çıkacağını biliyorum ama yirmi iki bin sekiz yüz seksen beş mi demiştin?
sekiz yüz seksen yedi dedim.
Ee? Oğlum hesap makinesinde daha bir şey toplayamıyorum ya. Of ya, dur ya. <laughs> Ya baba, oğlunun aptallığını görmek nasıl hissettiriyor sana? Evet. <laughs>
Biraz canlandı.
Evet arkadaşlar, az önce hesap makinesinde sayı toplayamadım.
Başka bir tane yapalım.
Yapalım.
Eğer ben dört basamaklı toplayabilecek zekaya sahip olsaydım büyük ihtimalle sana boş işlerdim çünkü. Hemen bunu söyle.
yirmi üç bin yedi yüz kırk dört.
Burada buydu arkadaşlar. Şimdi ben bunu toplarsam hesap makinesinde bayağı vaktimi alacak biliyorsunuz. Zeki arkadaşlar hemen yazsın. Hemen başka bir şey de.
yirmi sekiz bin dört yüz elli bir.
Evet arkadaşlar, ufaktan sihire kaçıyor. Hemen başka bir şey de.
yirmi sekiz bin beş yüz doksan beş.
Gözüküyordur umarım. Umarım gözüküyordur. Evet. Yani anlayacağınız kadarıyla Tulga'yı tanıyorum. Yaklaşık altı senedir falan. Dört basamaklı toplamıyor yani. En azından dersler toplamıyordu. <laughs> Bu işin bir şeyi var. Evet, anlat. <laughs>
Şimdi bu oyunumuzun özelliğinde bu en başta gösterdiğimiz dikdörtgenler, dikdörtgenler prizmasındaki sayıları burada yazan şekilde yazmanız gerekiyor. Bunu evde bir kartonla, bir mukavvayla veya dosya kağıdıyla hazırlayabilirsiniz kolay şekilde. Buradaki olayımız bunları yerleştirdiğimiz zaman bir, iki, üçüncü sıradaki sayının başına iki koyuyoruz. Yani burada sekiz var, yirmi sekiz şeklinde oluyor. Sondaki sütundaki üçüncü sıradaki sayıdan da <clears throat> iki çıkarıyoruz. Yani yirmi sekiz bin yedi yüz altmış iki oluyor toplamı. Buradaki olay üçüncü sırada bitiyor. Sayıların sırasının video başında gösterdiğimiz şekilde olması gerekiyor. Bunu her yerde kolaylıkla yapabilirsiniz. Olay üçüncü sırada bitiyor. üçüncü sıradaki baştaki sayının başına iki ekliyorsunuz. iki ile toplamıyorsunuz burayı. Başa iki ekliyorsunuz. Buradaki sayıdan da iki çıkarıyorsunuz üçüncü sıradakinden. Böylelikle buradaki sayıların toplamına ulaşmış oluyorsunuz. Oh. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Evet, yorumlarda falan bir şeyler yazarsanız çok iyi olur. Videoda paylaşabilirsiniz. Aşağıdan etiketler falan şey, Instagram hesapları çıkacak. Tulga'nın Twitch hesabı. Oraya da gidebilirsiniz.
<laughs> Fazla donate'e daha çok numara.
<laughs> Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.